Vatandaşın et ve besi gıdaları yapma şeyi ulaştırmak için besileyip bunları şirketlere belli bir sene yılda 250-300 kuzuya yakın bir kuzu şirketlere veriyoruz. Bu çabayla hem kendimizi hem hayvanlarımızı hem de bu şartlar nedeniyle vatandaşlara çökeliği olsun, yağı olsun, peyniri olsun, et gıdası olsun her çeşit imkanı vatandaşa sunuyoruz.
Kendi imkanlarımızla yazın sular, peri suyu azaldığı zaman ağaç köprüyle bir geçiş yol yapıyoruz ahırlarımıza gidip gelmek için. Maalesef Mart ayı geldiği zaman bu peri suyunun coşması nedeniyle köprü gidiyor. 3,5-4 kilometre Elmalı Köprüsü'nden yaya gidip kendi çabalarımızla hayvanların tam kuzlama zamanından ulaşabiliyoruz. Mümkünse yani devletimizden bir el atıp da bu araya bir tane köprü yapsalar hayvancılıkta sıkıntı çekmeyiz. Gittikçe daha hayvan sayısını çoğaltacağız. En zorlandığımız şey kendi besi ahırlarımıza gidip gelmekte sıkıntımız büyük. Peri suyu bazen buz tutuyor. Köprünün üstünde ağaçlarda kaygınlaştı. Birkaç seferde peri suyuna düştük. Arkadaşların vasıtasıyla çıkarıldık. Çünkü tahtalar bazen buz tutuyor. Genellikle köprü etrafı şu an eksi 15-20 derece. Buzlar hama hama peri suyunu kapatmak üzeredir. Geçen sene mesela 2-3 tane kuzum peri suyunda gitti. 2-3 tanesi kuzlama zamanından boğulma oldu. 2-3 tane koyunum telef oldu.
Bu yıl kış erken geldi. Coğrafya şartlarına göre çok çetin geçiyor. Yani çok zor duruma geçiyor. Bazen fırtına olan günler var. Karşıya geçmek için fırtına günleri geçemiyoruz. Ondan sonra hayvanlar aç susuz içeride kalıyor. Ahırlarımız karşıda, otlar karşıda. Hayvanlar gidip gelemiyor, biz gelemiyoruz. Bu iklim şartları çok zor.